Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün GTA 5 oynuyoruz tekrar. Yanımda Bekir var. Hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Arkadaşlar, bugün yine yeni bir araba geldi oyuna. Bugün onu modifiye edeceğiz. Evet. Ne yapıyorsunuz beyefendi? <laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> Oha!
Lan oha çüş oha.
Oha! <laughs>
Polis arabası modifiye edeceğim. Evet. Aa olmuyor.
Oğlum polis arabaları satışa gelse güzel olur lan.
Baba baba.
Böyle alsak falan.
Bam.
Aynen. Aynen.
Bam. Ne yapıyorum amına koyayım? Hadi araba modifiye edelim.
<laughs> Abi arkadaşlar, araba elektrikli ama hafif bir ses var sanki. Yani az önce kullandım falan buraya getirirken. Evet. Ha. Lan kafam karıştı. Tamam, şöyle olsun. Arkadaşlar, bu arabanın fiyatı da 2 milyon civarı bir şey. Yani yine pahalı bir araç. Legendary Motorsports'ta. Ve bayağı modifiye seçeneği var ve bayağı kararsızlık yaşıyorum şimdi de. Şimdi burayı karbon mu yapsak, arabanın renginde mi yapsak? Hele bir şunu alalım. Belki karbon yaparız. He tamam, arka sırf siyahsa o zaman tamam, karbon yaparız orayı. Bu daha güzel. Tamam. Bu muydu? Bu güzel. Tamam.
Lan kontrolörün şarjı bitti. Lan.
<laughs> Takamadın mı?
Oğlum gidip geliyorum. Yok.
<laughs> Ya baya güzel şeyler var.
Oğlum.
Kararsız kalıyorum ya.
Heh. Oh.
Şimdi arabanın mod zaten bakın arkadaşlar.
Evet.
Yani yapılmış. Ama şu güzel. Şu güzel, bunu alalım.
Xenon far. Güzel araba ya. Beğendin değil mi sen de?
Ha, ben de beğendim. Güzel modifiye ediyor. Oluyor.
Evet. Oo, bari buna çok güzel şeyler yapılır. Orada hayır.
Kendi spoiler yok değil mi?
O arada arkadaşlar renk de yakıştı yani.
Okey.
Oo oğlum bayağı güzel. Acayip şeyler yapılıyor.
7 yaş. 7 yaş ama acayip.
<laughs> Oğlum bu nasıl büyük bu cam lan arabanın arka camı koskocaman. Ya yapsak mı bilmiyorum ki. Hele kalsın şöyle. Ama yani güzel aslında. Oo, aynalar biraz değişik. Aynen.
Jantlarını beğenmedim.
Değiştirmeye gerek yok.
Ama kendine özel jant var. Aynen konuşamadım. Türkçe zor.
<laughs> Arkadaşlar geçenki arabada sadece metaliğe bakmışım. Biliyorsunuz şu renkler çok hoşuma gitmişti. Mat niye hiç yakışmadı lan?
Nasıl buna mat yakışması lazım aslında.
Ben hiç yakıştıramadım. Ya abi ben... Tamam, renge sonra gireceğiz. Üçüncü rengi de var. İç rengi. Ha. Bu güzel olur. Bunu nasıl taksak? Harbiden şimdi hepsi güzel. Ha şu böyle karbonlu. Bu güzel ya, tamam. Tamam, bu süper. Oğlum ha tamam. Niye göremiyorum? Neyse ben şundan yapacağım. Nerede bu?
Harbiden mat yakışmıyor lan.
He ya, biraz tuhaf duruyor araba. Bunu da nasıl yapsak? Lan şöyle olsun, tamam. Tamam. Evet, spoiler. Oo, spoilerlar güzel. <laughs> Evet, 7 yaş. Spoilerlar güzel arkadaşlar. Hangisini yapsak işte? İşte durumumuz bu. Hangisini yapsak?
Ya bak şu güzel sanki ya. Bak aynen bu hepsinden güzel. Tamam. Süspansiyon yere yapıştırdık arabayı. Tamam. Jantlar bilmiyorum ya, acayip değişik. Ya arkadaşlar ben rengini nasıl yapsak şimdi bunun? Acayip araba olmuş ya harbiden. Güzel bir araç.
Güzel güzel. Ne oldu?
Yok bir şey. <laughs> Ya arkadaş yine mi kesmek zorunda kalacağım ya? Bir renk seçemeyecek miyim artık ya? Bir arabaya da artık bir hemen bir rengini seçeyim bulayım yani. Yeter yeter. Arkadaşlar ben de bittim. Arabayı görüyorsunuz. Kararlaştırdım, süper oldu. Çok iyi oldu. Bekir de bitti. Hadi gidiyoruz yanına. Oğlum çok...
Aa.
Oy, senin arabaya bak. Benim renk normal. Ama karaltılı kırmızı, beyaz, siyah seninki.
Gel ışığın altında duralım. Gel gel.
Senin... <laughs> Lan.
Ha.
Abi senin araba çok iyi olmuş be. Oy.
Seninkisi de güzel.
Sağ ol da. Yok ya seninki. Aa. Benimkisi böyle normal kalmış senin yanında.
Sağ ol, eyvallah. Üstündeki dizaynı gördün peki.
Görüyorum işte. Çok güzel.
Sana bir şey göstereyim mi?
Göster. Oha!
Ya.
<laughs>
O yüzden daha demin ebesini dedim.
Ha. Oğlum bu arabada var ses ya bak. Anlıyorsun.
Lan niye kalmadı? Ha.
İlk defa yani.
Uy.
Hem ses var hem elektrikli ama sadece binince. Ben kırmızı led koyacağım ya, unutmuşum da. Kırmızı led yapacağım.
He, koy.
Arkadaşlar Bekir'in araba manyak bir şey olmuş yani. Muhteşem ötesi bir şey.
Eyvallah sağ ol.
<laughs> Dur. Şuraya güzel kırmızı. Tamamdır.
Evet.
Havalimanı.
Evet. Hız testi. Bakalım bu elektrikli arabamız ne kadar hızlı. Ya yapma be yine. Yok, araba çok iyi ya.
He, ben bu arabayı beğendim.
Ben de. Ananın, ben nereye gidiyorum? Bilmiyorum.
Oğlum uçakla oha çok hızlı.
Tamam.
Çok hızlı. Çok hızlı.
Sonda acayip hızlanıyor. Yani sonda <laughs> Türkçe zor işte arkadaşlar. Aynen bakın. Araba. Oğlum neydi o laf? Araba ha.
Böyle gidiyor gidiyor birden bir şey oluyor.
Araba sonradan hızlanıyor. Sonradan hızlanıyor ha.
Normal giderken sonradan birden böyle bir şey oluyor arabaya.
Evet. Baksanıza arkadaşlar. Müthiş bir şey ya. Ya oğlum çok güzel araba bu.
Ben Los Santos aynen. Türkçe zor.
Acayip araba arkadaşlar. Yani bu arabaya o yol yetmez. Havalimanı yol çünkü çok hani sonradan hızlandığı için yolda.
He.
<laughs> Evet, uçuyoruz şimdi. Uçuş. Aa, üstünden uçacaktım.
What?
Uçamadım. Pardon. Neyse, ilk defa kırılmış halle gidelim.
Olsun. Olsun.
Ne olacak? <laughs>
Ananı.
Oy. Uçacağım burada ilk defa. Oha. Vay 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 vay.
Yok bu araba çok iyi. Ben
Efsane efsane. Lan.
Alo.
Alo.
Geldim.
Oğlum şey.
Ya internet.
Arkadaşlar internet sorunu çıktı. Bekir'le birlikte oyunda ulaşamıyoruz. Ama kendisi hala burada. Yanımızda. Sesi geliyor.
Selamünaleyküm.
<laughs> O yüzden kendim yarıştıracağım arabayı. Kendi kendimize yarışacağız artık. Hadi bakayım.
Yine de ben sayayım.
Let's go. Ben bastım kanka. <laughs>
Ha.
Araba müthiş bir şey ya.
İyi mi? Hızlı mı?
Evet.
Araba güzel ya, ben beğendim arabayı.
Çok iyi ya.
Aga lan ilk defa bir videoda, yani araba modifiyesinde arabaları son defa yani patlatmadım.
Ne oldu nasıl hiç anlamadık yani. Birden oyundan atıldı her zaman olduğu gibi.
Birden internet gitti.
O oluyor ama bana gönderiyor şeyi.
I love you.
Gönderiyor. Fakat bana gelmiyor, ben giremiyorum.
Çok kötü. Davet atıyorum adama, gelmiyor. O bana atıyor. Yani atamıyor daha doğrusu.
Aynen. Adamı online olarak göremiyorum, offline. Online olduğu halde aynen işte olmuyor yani, anladınız.
Oyun içi offline.
Aynen evet. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik burada. Umarım beğenmişsinizdir, umarım hoşunuza gitmiştir. Bugün araba modifiye ettik, yeni arabayı. Bay bay.